Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz müminler, haccın merkezinde Kabe vardır. Hac ibadetinin merkezi Kabe'dir. Yani bütün ibadetler Kabe etrafında döner. Allahu Teala kullarını Kabe'ye davet eder ve Kabe etrafında yapılan tavaf ve o ibadetin böyle dalga dalga yayılması, şeytan taşlaması, Müzdelife'den taş toplanması, cemaratta taşlar atılması ve sonra kurbandır, tıraştır, yine Kabe'nin etrafında olay devam eder aziz müminler. Hac büyük bir ibadettir. Kabe, İbrahim Aleyhisselam'a dün okuduğumuz ayet-i kerimelerde Allah-u Teala yerini gösteriyor ve insanları çağır diyerek talimat veriyordu. O gündür bugündür Kabe, Müslümanların, müminlerin toplandığı, milyonların ağırlandığı bir mekan olmuştur. Kabe'nin turistik, yani Mekke'nin turistik açısından çekiciliği yoktur. Ama insanlar sadece Kabe'ye, Mekke'ye Kabe için giderler. İşte şelalesi yoktur, gölü yoktur, yeşilliği yoktur. Oranın bir tane çekici özelliği vardır, Kabe'sidir. Ve aziz müminler, insanlar bir giden bir daha gitmek ister. Bir daha giden bir daha gitmek ister. Giden doyamaz. Her yolculukta da dönüşte hem umreciler hem hacılar ağlaya ağlaya dönerler. Kabe yeryüzündeki Allahu Teala'nın altın oran kuralına göre iz düşümüdür. Beyt-i Mamur'un. Kabe dünyanın merkezidir. Kabe'nin yukarısında meleklerin tavaf ettiği Beyt-i Mamur da yine semada yükselen Kabe'dir aziz müminler. Kabe'nin dört köşesi, bunların isimleri vardır. Bunlar selamlanır, işte Hacerül Esved'de başlar tavaf ve tekrar Hacerül Esved'de biter. Solumuza alınır Kabe. Çünkü kalp soldadır. Kalbimizi Kabe'ye veririz. Kalpten yaparız tavafımızı ve Hacerül Esved'e selam vererek başlarız. Hani bizde bir tabir vardır ya, kameraya el salla diye. İşte orada biz cennetin gözü olan, cennetin şahidi olan Hacerül Esved'e el sallar, selam verir ve tavafa başlarız. 7 defa döndük mü bu sonsuza dek dönme manasındadır. Tavafımız tamam olur aziz müminler. Doğu köşesidir Hacerül Esved köşesi. Sonra güney köşesinde Rükn-i Yemani vardır. Sonra batı köşesinde Rükn-i Şami ve kuzey köşesinde de Rükn-i Iraki vardır. Bu köşeler Her birinin bir manası, bir sembolü vardır. Mültezem vardır aziz müminler. Kabe'nin kapısı ile Hacer-ül Esved arasında yaklaşık 2 metrelik bir yerdir ki orada mutlaka dua etmek gerekir. Hacca da gitmişsek, Umre'ye de gitmişsek orada bir nefes alacak kadar bile durup orada dua etmek gerekir. Kabe kapısıyla Hacer-ül Esved arasındaki 2 metrelik kadar bir yerdir. Zordur oralara girmek ama en azından onun karşısına geldiğimizde dua etmek gerekir. Bir de Hicr İsmail var aziz müminler. Hicr. Nedir bu da? Hatim, yani Kabe'nin aslında içi sayılır. Hilal şeklinde bir duvar. Bir tarafından girilir, öbür tarafından çıkılır. Ama içinde böyle durup namaz kılınacak küçük bir alan vardır. Kim onun içinde namaz kılarsa o kişi Kabe'nin içinde namaz kılmış sayılır. Çünkü önceden Kabe'ye dahilmiş orası. Kabe yıkılıp tahrip olunca yeniden tamir edilmiş, yapılmış. Gelen malzeme yetmemiş, biraz Kabe'yi küçültmüşler. Orası dışarıda kalmış. Orayı da hilal şeklinde böyle 1-1,5 metre yükseklikte bir duvarla çevirmişler. Orası da Hicri İsmail olarak kalmış aziz müminler. Bir de orada Makam İbrahim var. Yine Kabe'nin kapısının karşısına düşer. Makam İbrahim tavaf bittikten sonra Makam İbrahim'in arkasına geçilir ve 2 rekat tavaf namazı kılınır. O da ayrı bir güzelliktir. Bütün bunlar Allahu Teala ayetlerinde de bize haber veriyor aziz müminler. Maide suresi 97. ayetinde Allahu Teala Cealallahu ka'betel beytel harame kıyamen linnâs buyuruyor. Allahu Teala Kabe'yi, Beyti Haram'ı yani Kabe'yi insanlar için bir kıyam yeri, ayağa kalkış yeri, nizam yeri kılmıştır. Bakın aziz müminler, Kabe neymiş? Müslümanların, insanların ayağa kalktığı yermiş. Hani ayağa kalk yiğidim diye böyle bir şiir var ya, Müslümanın ayağa kalkacağı yermiş orası, kendine geleceği. Bunun ayağa kalkmanın zıttı nedir aziz müminler? Yere düşmektir. Düşen insan ayağa kalkar ama bir insan sürünüyorsa işte bu hiç hayra alamet değildir. Kabe insanların ayağa kalkması için Allah'ın bir nişanıdır. Peki sürünmek ne demek aziz müminler? Günahlara devam etmek sürünmek demektir. Günah düşmektir. İnsan günah işler, düşer. Ama ne yapmak lazım? Hemen kalkmak lazım. Üzerimizin tozunu çırpıp o günahından özür dileyip, istiğfar edip günahtan kurtulup yürümek lazım. Ama bir insan günah işliyor da işlediği günahı terk etmiyorsa o sürünen insandır. İşte Allahü Teala Kabe diyor insanların kalkması için bir sebeptir. Hadi kalk kulum çağrısıdır. Gel kulum şuraya da bir kalk artık.
Bırak bu süfli hayatı. Kendine gel. Arın, temizlen manasında. Yine aziz müminler Allahu Teala Maide suresi 97'de devam ederek buyuruyor ki: "Ve şehrul harame vel hedye vel kalaid." Şimdi Kabe'yi özel zikretti Allahu Teala, sonra şehri haram, yani haram ay, sonra kurban hedi, oraya götürülen kurbanlar, orada kesilen kurbanlar hacda, sonra kurbanlıkların boğazlarının bağlanması, bizdeki kına yakma manasında hazırlanmış kurbanlar, işaretlenmiş kurbanlıklar manasında Allahu Teala orayı hem haramayla hem kurbanlıklarla beraber bütünleştiriyor. Ve devam ediyor yine aziz müminler. ذَٰلِكَ لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. İşte bu, yani bütün bunlar Allah'ın yeryüzündeki her şeyden haberdar olduğunun göstergesidir. Şimdi aziz müminler, mihver diye bir şey var. Mihver nedir? Merkezdir. İşte arabanın mili, dingili, o tekerin tutan demir. İşte mihver de bütün Müslümanların merkezidir Kabe. Bütün dünyadaki Müslümanlar Kabe'yi merkeze alarak yaşarlar. İşte bu ayette Allahu Teala, ey kulum Kabe'den ne kadar uzak olursan ol, ben seni biliyorum. Hani bütün Müslümanlar Kabe'ye dönüp namaz kılıyoruz değil mi? Yüzümüzü Kabe'ye dönüp namaz kılıyoruz. İşte döndüğümüzde ne yapmış oluyoruz? Ya Rab ben buradayım. Biliyorsunuz kurban ibadeti hacılara mahsus bir ibadettir. Ama hacca gidemeyenler de kurban kesiyor. Onu nereye koyacağız, nasıl anlamlandıracağız? Bu da şu demektir aziz müminler. Ya Rab, benim gözüm Kabe'de, benim gönlüm Kabe'de, benim aklım fikrim Kabe'de, benim kalbim Kabe'de. Ben gelemedim bu sene, sana buradan hediyemi, kurbanımı gönderiyorum ya Rab. Orada kesilen kurbanlara bunu da dahil et Allah'ım. Şöyle düşünün aziz müminler. Çok sevdiğiniz bir dostunuzun oğlunun ya da kızının düğünü var. Everiyor ya da gelin ediyor. Gitmek istiyorsunuz. Her şeyiniz hazır. Ama oldu ya bir aksilik, gidemediniz. Ne yaparız? Tanıdık birisine hediyemizi verir. Ya selam söyle. Şu sebepten dolayı ben gelemiyorum. Hediyemi takdim et deriz değil mi? İşte kurban böyle bir ibadettir. Allah'ım gelemedim. Kurada çıkmadı adım. Ama hediyeyi gönderiyorum ya Rabbi. Hediye diyor zaten Allahu Teala. Kurbana hediye diyerek isim veriyor.
Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Nahl suresi 91. ayetinde şöyle diyor ve Allahu Teala onun öyle demesini istiyor. İnnemâ umirtu en a'bude rabbe hâzihil beldetillezî harramahâ ve lehu kullu şey. De ki Resulüm, ben bizzat kendisinin haram kıldığı bu şehrin Rabbine ibadet etmekle emrolundum. Her şey O'nundur de. Bakın Allahu Teala ibadeti ne üzerinden gönderdi, gönderim yaptı? O aya, o şehre, o beldeye, Kabe'ye vurgu yaparak onun üzerinden ibadeti. En a'bude rabbe hâzihil belde. Bu beldenin Rabbine ibadet etmekle emrolundu. Oysa ki Allahu Teala bu eki yapmayabilirdi. Rabbime ibadet etmekle emrolundum de derdi. Hayır. En a'buda rabbe hâzihil beldeti. Araya neyi koydu Allahu Teala? Medine'yi, Mekke'yi, yani bu beldeyi, Kabe'nin içinde bulunduğu Mekke'yi de yerleştirerek oraya da bir tazim göndermede bulundu aziz müminler. Ve umirtu en ekune minel muslimin ve en etlu'el Kur'an. Nahl suresi 91-92 böyle devam ediyor ve Allahu Teala o beldeyle, Mekke'yle, Kabe'yle beraber devam ediyor. En ekune minel muslimin. Allah'a teslim olmakla emrolundu. Sonra ve en etlu'el Kur'an. Kur'an'ı tilavet etmekle de emrolundu. Bakın, İslam'ı götürdü Allahu Teala Kabe'ye bağladı. Kur'an'ı götürdü Kabe'ye bağladı. İbadetleri götürdü Kabe'ye bağladı ve Kabe'nin üzerinden Rabbimize arz ettiğimizi bildirdi. Direkt Allahu Teala'ya değil. En a'bude rabbe hâzihil belde. Bu beldenin Rabbine ibadet etmekle emrolundu. Ve Yüce Allah Ali İmran suresi 96. ayetinde İnne evvele beyti vuda'a linnâs lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden linnâs ve huden lil âlemîn buyuruyor. Yeryüzündeki ilk ev, ilk mabet neresiymiş? Kabe'ymiş. İlk inşa edilen bina, ilk inşa edilen cami, mescit, mabet Kabe'ymiş. Allahu Teala Ali İmran suresi 96. ayetinde bize bunu bildiriyor aziz müminler. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim. İçinde deliller var diyor Allahu Teala. İçinde beyanlar var, açıklayıcı hükümler var. Sonra bir de ne varmış Kabe'de? Makamı İbrahim varmış. Gittiğimizde görüyoruz aziz müminler. Çok sert bir taşın üzerinde ne var? İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi var.
Sert bir taşın üzerinde İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi var. Ve biz tavafı bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Makam İbrahim'in arkasına geçip tavaf namazını iki rekat kılıyoruz. İşte diyor ki Allahu Teala, bütün orası ne mekanıdır? Allah'ın varlığının, Allah'ın kullarına gönderdiği kitapların, verdiği peygamberliklerin tüm ispatlarıyla orası doludur. Zemzem de zaten nerede? Hemen Hacer-i Esved'in, makamı İbrahim'in biraz yanlarında, oralarda. Eski yıllarda görünüyormuş üzerinde yürünürken ama şimdi fark edilir mi Allah bilir. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَا diyerek Allahu Teala oraya giren emniyettedir, huzurdadır, güvendedir diye garanti veriyor aziz müminler. Aynı ayeti biz Ali İmran'da da Bakara'da da görüyoruz. Allahu Teala hacca gidenlerin haccını mebrur eylesin. Gidemeyenlere de en kısa zamanda nasip etsin. Oraya gittiklerinde de dolu dolu haccı yaşayabilmeyi, görevi sağlıcakla yapabilmeyi nasip etsin. O büyük ibadetten istifade etmeyi Rabbimiz tüm hacca giden kardeşlerimize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.